Dostlarım, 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 herkese selamlar. Yeni bir gün, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Nasıl bir gündü? Yani endekse bakarsak çok iyi bir gün değildi aslında ama hisse bazlı hareketler gördüğümüz için endekse oranla fena bir gün değil. Yani orta karar bir gündü diyebiliriz. Ama daha iyi olabilirdik. Şimdi neden kötü olduk bugün? Buna en makul senaryo şu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz geçtiğimiz dönemde şu büyük düşüşü yaşadığımızda Asya'da faiz artışları olmuştu. Japonya'da, Asya'dan kastım. Ki orada çok uzun zaman sonra böyle bir artış olmuş ve sürpriz olmuştu açıkçası birazcık. O yüzden piyasalarda biz devasa satışlar gördük tüm dünya piyasalarında. Sonra dünya piyasaları toparladı, biz toparlayamadık. Hala aynı yerdeyiz. Mevzuyu biliyorsunuz zaten. Şimdi Japon Fed, <laughs> Japon Merkez Bankası Başkanı bugün yeniden faiz arttırmak zorunda olduklarını söyledi. Bunun yeniden konusu açıldı ve yeniden gündeme geldi. Muhtemelen artış yetmeyecek, birazcık daha artış yapılacak gibi gözüküyor. Bu haber sonrası zaten Avrupa tarafında bazı satışlar görmeye başladık. Amerikan vadelileri birazcık düştü. Bitcoin yine birazcık satış yedi ve biz de satış yemeye başladık. Bizim o gün içindeki geri gelişimiz aslında birazcık buradan kaynaklı. Global bir satışa her zamanki gibi uyum sağladık. Biz biliyorsunuz global satışların peşinden gideriz. Global yükselişlerden olabildiğince kaçarız arkadaşlar. BIST'in klasik huyudur. Ve kötü bir kapanış yaptık. 10.000'in üzerinde kalmamız güzel oldu. Pozitif olarak değerlendirilebilecek bir konu olsa da 10.150'leri gördüğümüz günde 10.020'lere kadar salmak tabii ki pek tercih edeceğimiz bir durum olmadı dostlar. Tepeden yani %1,5 civarı satış yedik sanırım. Yani aynen tam 1,5 civarı satış yedik tepede. Ve Amerikan borsaları açıldı. Amerikan borsaları açılınca onlar bayağı göçtü. Yani şu güncel durumuna da bakalım beraber, gelin. Şöyle bakın. Eksi 2,5 Nasdaq, eksi 1,5 S&P, eksi 1 Dow Jones şu an. Onlar bayağı satış yedi. Bitcoin eksi 2,5'larda 57'lere kadar geri çekildi. Ve şurada Avrupa'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Ciddi bir satış var yani. Avrupa için gayet dişe dokunur satışlar bunlar. Eksi 1 civarı birçoğu. Sağlam bir satış yedi piyasalar. Bitcoin, BIST de bunlarla birisiydi. Nitekim yine Asya tarafı da yatay bir kapanış yaptı. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Amerikan borsalarının kapanışını takip edeceğiz. Bizim vadelinin kapanışını takip edeceğiz. Ama ben bizim bu konuyu gereğinden fazla fiyatladığımızı düşündüğüm için, yani zaten diğer şirketler o marjı kapatırken biz o marjı bile daha kapatamadığımız için ben açıkçası 10.400'lere bir atak bekliyorum. Bir de Cuma günü zaten bir Fitch'in değerlendirmesi var. Bu beklenti de bizi birazcık yukarı taşıyacaktır diye tahmin ediyorum. Yani bir satış bekliyorum ama o satış bence 10.400'lerde, yani en kötü ihtimalle 10.300'lerde şu Ma100'den gelir diye tahmin ediyorum. 10.150'den beklemiyorum o satışı açıkçası. Bence bu bir pullback'ti 10.000'e ve yeniden yukarı yönlü bir hareket görürüz diye düşünüyorum. Borsa tarafında, borsamız tarafında sevgili dostlar, global piyasalarda bu şekilde. Şimdi normalde bugün bir katıl videosu paylaşacaktım. Bunu yarın paylaşacağım, katıl videosunu. Hafta sonu katıl videosunda da bu kez yine Amerikan borsaları, kripto, Avrupa borsaları belki onları dahil edebileceğim bir dünya borsalarının içeren bir video çekeceğim. Kriptoyu da haftalık olarak katıl analizlere dahil edeceğim arkadaşlar. Bu onu soran bir arkadaşımız vardı. Böyle bir planım var. Kriptoyu da haftalık analizlere dahil edeceğim yeniden. Yavaş yavaş onu da ekleyeceğim. Çünkü o tarafta da güzel fırsatlar yavaş yavaş yaklaşıyor. Toplamak lazım kripto tarafında bazı coinleri. Katıl tarafına dahil olmak isterseniz YouTube katıl Dantes Kulübü sekmesinden aramızda katılıp geçmiş tüm videoları izleyebilirsiniz. Geride bıraktığımız bayağı bir video var. Belli 60 video var. Hepsini izleyebilirsiniz. Ve yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hisselere geçmeden önce Dantes Price Action eğitim setinin indirimde olduğunu ve pazar günü indirimin son günü olduğunu söyleyeyim unutmadan. Pazar günü indirimin son günü arkadaşlar. Eğer ilgilenen varsa, değerlendirmek isteyen varsa mail aracılığıyla bana ulaşabilir. Yine finansal danışmanlık hizmeti için de aynı mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hem kısa vade hem orta vade işlemler yaptığımız birebir portföy yöneticiliği hizmetini beraber detaylı bir şekilde konuşabiliriz. Edanteskripto@gmail.com adresine yazabilirsiniz. Dediğim gibi sevgili dostlar, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim diyerek başlıyorum. Nereden başlıyorum? Kapanış videosuna gelelim. Yine en çok yükselenden en çok düşeni sıraladık mı? Sıraladık. Ve zirvede yine Borusan var. Borusan şov yapıyor resmen. Yani gerçekten büyük şov yapıyor arkadaşlar. Haftalıktaki mum gerçekten çok güzel. Yani tam bir morbozu ve mis gibi ilerliyoruz şu an için. Güncel kırılım seviyemiz haftalıkta 515 TL. 515 üzeri kapanışlarda bu yapı yukarı kırılır ve ilk hedef 640'lar. Ana hedef kanal orta bandı olan 860'lar olur. Borusan tarafında gayet güzel gözüken bir durumu var. Kaldı ki şurada bir mini düşen var. O da kırılıyor bakın. Yani bu hafta eğer böyle kapanırsa o da kırılmış olacak. Bu da zaten bence fitili ateşleyecektir. Çok güzel hareketlenmeler gördük burada. Umarım devamı gelecek. Borusan'ı yakın izlemeye devam ediyoruz. Tarkim Bugün bir hareket de Tarkim'den geldi ve nihayet kırılım yaptık. Kırılım yaptık ama benim istemediğim, sevmediğim bir kırılım metodu bu bildiğiniz gibi. Yukarıda iğne bırakmayı sevmiyorum çok fazla kırılımlarda. Daha iyi bir mumla kırılım yapmak isterdim. Nitekim hacimin de yine hacim son zamanlara göre inceden bir artışta, yani bakın son 10-15 günden fazla bir hacim var 2 gündür ama yine de daha ciddi bir hacim olabilirdi. Daha hacimden de ziyade benim için mum önemli. Çünkü mum iyi olursa hacmi kendine çekecektir. İyi bir mum görmek isterdim. Yani en azından 490'larda bile kapatsa mum güzelleşecek. Yani yarın olabilecek en güzel senaryo şu olur. 505'in üzerine atarsak, 505'in üzerine atmak için %5,5'luk yükseliş yetiyor. Hem Ma100'ü geçmiş oluruz hem kırılımı taçlandırmış, perçinlemiş oluruz. Tarkim'in önü çok açılır. Tabii ki görüntü pozitif artık. Ama yarın da iyi bir mum şart Tarkim tarafında, yakın izlemeye devam ediyorum Tarkim'i. Jants bugün devam etti ama o korktuğum oldu. Yani yukarıda çok büyük bir iğne bırakıp ki yukarıya yine iyi de bir iğne attı, 30'lara kadar yol aldı ama çok büyük bir hacimle geri çekildi. Ve 27.06'dan bir tepki aldı. 27.06 üzerinde tutunursa toparlama şansı var. Ama onun altına gelirse sert bir geri çekilme görebiliriz. Bu yukarıda bırakılan iğnelere dikkat etmekte fayda var diye dün söylemiştim arkadaşlar. Burada görüntü bir tık limoni gibi. 27.06'yı takip edebiliriz destek olarak Jants tarafında. Astor 79.30, Astor'dan 83.45 hareketi bekliyordum. Dün dile getirmiştim. Hala bekliyorum ki bugün 81.80'e kadar da gittik, yani bayağı da gittik aslında. Ama ben 77.90 hatta 78 TL desteği üzerinde kaldıkça önce 83.45'in sonrasında belki 89.80'in denenebileceğini düşünüyorum Astor tarafında. Çünkü yapılar güzelleşmeye başladı. Hatta market yapısının da son tepeyi geride bıraktığımız için artık yukarı yönlü döndüğünü de söyleyebiliriz. Bir trend oluşma ihtimali var. Ama önce 83.45'i de kazanalım. Daha güçlü bir görüntü edinelim. Astor tarafında görüntü güzel. 78 destek, 83.45 direnç arkadaşlar. Astor'da. Mia Teknoloji bugün çok istekliydi. Kanalın içerisine girmeye de çalıştı ama giremedi. Kanal içi kapanış olsa güzel olacaktı. Red yedik maalesef ki. Bir de zaten MA200 var bildiğiniz gibi. MA200 değil, MA100 mü? MA200 pardon. Tamamdır.
Hani hocam neye göre MA200, neye göre MA200 kullanıyorsun diyorlar. Arkadaşlar fiyat hangisini dikkate alıyorsa. İkisine de bakıyorum. Bakın mesela şöyle açayım. Bakın MA200, MA200. Bakın fiyat burada MA200'den dönmüş. Burada MA200'ü direnç olarak kullanmış. Tabii ki MA200 de yine önemsizliği. Ona da dikkat edeceğim ama burada belli ki MA200 daha önemli. Çünkü şurada müthiş direnç. Bakın yine bugün buradan bu milimetrik bir satış yedi. O yüzden burada MA200'ü daha çok tercih ediyorum. Fiyat hangisine tepki veriyorsa, yani biz price action traderları, price action çalışan insanlar olduğumuz için bizim için asıl olan trend arkadaşlar. Asıl olan fiyat daha doğrusu, affedersiniz. Fiyat neye ne tepki veriyorsa biz ona göre şekil alıyoruz. Burada da fiyat hangi ortalamaya nasıl tepki veriyor onu ölçmemiz lazım ve o şekilde en doğrusunu kullanabiliriz. Yani yarın hedefimiz burada yine 51-59 üzeri kapanış olacak. Hem kanala girmiş olacağız hem de MA200 üzerinde kapanış yapmış olacağız. MIA'da bunu bekliyoruz. Verus devam ediyor Verus. Maşallahı var. Artı 1.26 daha koyduk üzerine. Şöyle ki güncel karlılık durumu %20 oldu. Hatta 21 oldu. Katıl'da da bizim bir süredir takip ettiğimiz bir şirket. 375 lira ilk direncimiz. Geçersek devam ederiz ama trend sürerek takip etmekte fayda olduğunu da söylemiştim. Hiçbir olumsuzluk yok arkadaşlar fiyatta, yola devam. Birleşim 16 TL. Birleşim yine 16.27'den reddedi. Bakın iyi bir muma ihtiyacımız var birleşimde. Çünkü güçlü bir muma ihtiyacımız var. 17.37'nin geçilmesi lazım. Hadi bugün biraz üstüne koyduk. 17.37 geçilmesi için bir %9'luk bir yükseliş lazım bize. Hani iki günde bile verse bunu olur yani birleşim. Burayı takip ediyoruz bu şekilde. Forte 52.60. Forte trendin üzerinde çıkar çıkmaz bir trade hareketi verdi. Ama 53.45 üzerinde kapatamadı. Burada da amacımız 53.45 üzeri kapatmak. Bunun üzerinde kapattığımız zaman direkt kırmızı kutu atağı geliyor arkadaşlar. Bunu bekleyeceğiz. Bakın üzerine çıktık kırmızı kutu. Üzerine çıktık kırmızı kutu. Yine üzerine çıkınca kırmızı kutu. Beklemeye devam edeceğim. Smart 29.50 bugün çok denedi. Aslında bugün güzel hareketler de bekliyordum Smart'tan ama 30-35'lere kadar gidebildi. Sonra piyasayla beraber o da geri çekildi 29.50'de bir kapanış. 28.32 ana destek üzerinde kaldığımız müddetçe ben 31.90-32 seviyesine kadar bir yükseliş görebileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yakın takipte olduğum şirketlerden birisi. Hatsan 47.88. Hatsan'da bir türlü şuradan kopamıyor. Yani bugün yine yukarılara bir iğne geldi 49'lara kadar ama şu bölgeden kopamıyoruz. İyi bir mumla 47.78'i geçemiyoruz. Bize Hatsan'da şu an iyi bölgedeyiz ama iyi bir mum yok elimizde. İyi bir mum lazım Hatsan'da. İyi bir mum sonrası hedef direkt 53.85 olacak zaten. Hatsan'da burayı takip ediyorum. Benim orta uzun vadede beğendiğim, güvendiğim şirketlerdendir. Bilenler bilir.
Bu benim için yani düşüşleri parça parça toplama fırsatıdır ama tabii ki benim için herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar. Kasa sizindir, hisse sizindir, kar sizindir, zarar sizindir. Smart 44-42. Smart'ta cılız hareketler devam ediyor. Smart'ta da dolar bazlı bakalım. Bakın yükselen trend üzerindeyiz ama 1.47 hatamız yok. Şuraya patek ekleyeyim. Dün Twitter'da baktım da burada çok soruldu dün. Onu da unutmayalım. Yani bakın 1.47 geçilmeden buradan ciddi bir hareket beklememek lazım. Smart'ta 1.47 takibim var. Alfas 58.25. Bir de şuraya CV ekleyelim. Dur. Gördükçe aklıma geliyor. Alfas <laughs> bakın. Satış yediği yere bakın Alfas'ın. İçeri giremiyoruz. Yani 59.20 üzeri bir kapanış lazım Alfas'ta ki içeri girelim. Kırılım da 65 TL. Yakın izlemeye devam Alfas'ı. Gesan 44 TL. Gesan'da kırılım gelmişti aslında. Bugün kötü bir mum verdi. Gesan'ın bence bir tane iyi bir mum var. Bu yükleniyor diye tahmin ediyorum. Bir 46.86'lara 46.86 geçerse güzel olur. Yani şuralara bakın. Bence bir tane mum gelebilir. Yani bu çevresine biraz aşağı biraz yukarıya. Şu %5'lik 5.5'luk bir hareket nedense sanki gelebilirmiş gibi geliyor bana Gesan tarafında. Çünkü kırılımı güzel. Bu mum da birazcık hani dinlenme mumuna benziyor. Bir hareket beklenebilir. Egeen gün içinde bir ümit verdi yine bugün de gideceğine dair. Ama 11.100'lerden bir satış yedik. 16.180'deyiz. Kötü bir kapanış değil. Kötü bir kapanış diyemem. Ama yarın hareketin devamı lazım. 11.300'lere doğru hareketin devamı lazım. Güzel bir mum vermişti dün. Mutlaka taçlandırılmalı. Gelecek hareketlerle Ege'ni tabii ki yakın takibe devam ediyorum. Europower 90-50. Europower'da görüntü negatif. Yani 93.45'ten yine milimetrik satış yedik bakın arkadaşlar. Yani atıyorum siz trade yapıyorsunuz gün içinde. Europower var elinizde 90, bakın mükemmel satış yeri. Çizgiler birçok grafikte çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Ya bunları kendi gün içi trade'lerinizde kendi inisiyatifinizle değerlendirebilirsiniz. Güzel çalışan çizgiler çünkü gerçekten. 93.45'te Europower yakın takipte değil. Yani Europower, Gesam bunlar çok yakın takipte değiller son zamanlarda. Nitekim Astor, Kontrol ki Kontrol yine bir tık daha iyi.
Bir 93.45 üzerinde sağlam bir mum kapanışı görelim bakalım. Neler olacak? ARD bir tık hayal kırıklığı. Yani bugün açıkçası bir 40'lara doğru bir hareket dahi olabilir diye düşünüyordum. Bir niyetlendi bir ara. Sonra geri çekildi. Yani yine kötü bir kapanış değil. Kırılım sonrası dinlenme hareketlerine benziyor. Tıpkı Gesan'da söylediğim gibi. Benim pozitif baktığım ve açıkçası 41 bandına hareket beklediğim bir şirket. Yani 40-41 bandına bir hareket gelebilir diye düşünüyorum ARD'de. Yakın izlediğim şirketlerden. Sasa kanala giremiyor. Giremediği müddetçe bunlar normal. 5.07 üzeri kapanış lazım Sasa'da arkadaşlar. Bakın 3 gündür aynı yerde sürünüyor. Şuradan şuraya müthiş bir trade yakalamıştık. Şimdi sürünme vakti, 5.07 üzeri kapanışlarda bakacağız. Kontrol 49.64. Kontrol bir türlü atak yapamadı ya. Bugün iyi başladı aslında güne. Yani bakın bugün biz 52'lere kadar gittik. Çok sert geri geldik yani. Kontrolün gün içindeki marjı tepeden aşağı %4,5. Çok sert geri geldik gerçekten. 53.70 hata ben hala bekliyorum. 47'nin aşağı kırılmasını beklemiyorum. Hatta önce 53.70 sonra 58.90 hata ben kontrolden bekliyorum. Efor da kırılım sonrası bekleneni veremedi. Yani kanalda üst tarafa geçmiştik ama bekleneni veremedi kanal bandında. Yani Efor'da şu desteği takip etmek daha efektif duruyor diyelim. Şu desteği mi diyelim? Şöyle bir destek. Yok pardon, şu destek. Ama şu kırılım gitmiyordu mu? Şu diyelim. Şöyle bir destek. Yani 28 TL desteği önemli. Bunun üzerinde kaldıkça belki kanalın üst bandına gitmesi beklenebilir ama benim açıkçası beklentimi karşılamadı grafik. Yani ben daha seri bir atak bekliyordum. Böylesi güzel bir kanal yukarı kırılmışken. Şimdilik çok fazla ihlal edildi. O yüzden çok beklentimi karşılamadı. Mogan'dan bir atak bekliyordum bugün. Hatta dün de bekliyordum. Ama o da zayıf hareket ediyor. 11-18 bandında. Aslında şuradaki retestini yaptı. 11-20 bandına bir retestini de yaptı kırılım sonrası. Yukarı yönlü bir hareket neden görmeyelim? Çok diplerde dolaşıyor. Bakalım Mogan'dan da bir hareket gelecek mi arkadaşlar? Zaten dibi 11 TL, yani dibe çok çok yakınız. Ve birçok şirket de gitmiş olmasına rağmen Mogan'ın hala gitmemiş olması beni birazcık tırmalıyor açıkçası. Yakın takip ediyorum bu aralar Mogan'ı. Yao Teknoloji 179,5 yine diplerde gezinmeye devam ediyor Yao Teknoloji. Bakın şöyle.
Yine en dipteyiz. Değişen hiçbir şey yok. Hala mücadele. Biraz yukarı gidiyoruz, geri geliyoruz. Biraz yukarı gidiyoruz, geri geliyoruz. Yarın yine mutlak şekilde artı kapatmamız gereken bir gün. Kırmızı kapanışlar sıkıntı yaratacaktır. Dibe demir attık resmen 15 gündür. Yani dipte geziniyoruz. Başka hiçbir ekstra açıklaması yok. 15 gündür dipte geziniyoruz resmen. Yeo Teknoloji tarafında. Marshall bugün satış yedi, 1735'e doğru geriledi. Marshall'den şu hata bekliyoruz. 1900 hata bekliyoruz. Beklemeye devam. Pegasus bugün satış yedi. 243'e doğru bir yolculuk başlamıştı. Bir miktar bugün gevşedik. Görünümde bir problem yok. Bir anormallik olduğunu düşünmüyorum. Tıpkı Türk Hava Yolları'nda olduğu gibi. Burada da düşen trendi kıramadık, reddedik. 309 üzeri kapanış bekliyoruz Türk Hava Yolları'nda da arkadaşlar. Bir anda yapmıyor Türk Hava Yolları. Biraz yora yora yapıyor. Ama bu kez bu kırılım gelecek diye düşünüyorum. Ben havacılık endekse katalizör olur diye tahmin ediyorum. Kozal 25.10. Kozal'da yükselen trend önemli. Sarı kutuyu geçemiyoruz. Bakın aşağı kırdıktan sonra 2 gündür sarı kutu mücadelemiz var. Ama geçemiyoruz. Destek artık 24.64 yükselen trend desteği, 25.92'de kutu direnci. Üstünde kapanışlar bizi rahatlatacaktır. Tüpraş 167 TL. Tüpraş yine geri geldi. Yani ne kadar da güzel gidiyorduk sevgili Tüpraş'ım. Bugün böyle bir satışa gerek var mıydı? Tam destekte ama. Yani buradan net tepki bekliyorum yarın. Abi şuradaki yatay bölümün bakın kaç tane yine gelmiş buraya. Tam desteğinde abi. Yarın Tüpraş'tan çok net bir yukarı hareket bekliyorum. Umarım üzmez arkadaşlar. Sevgili Tüpraş'ım sana selam olsun. Burayı aşağı kırma. Yarın yukarı şöyle %2'lik bir mum bekliyoruz, istiyoruz senden. Doğuş 228. Doğuş'ta görüntü zayıf. 239.5 geçilemedi, geri geldik. Şöyle mini bir yükselen trendi var çift temaslı. Çift temaslı ben çok sevmememe rağmen göstereyim. 227 TL'den bir tepki gelebilir. Gelmezse 218.7 desteğine, ana desteğine kadar inebilir arkadaşlar Doğuş. Ekos bugün geri çekildi. Bir anormallik yok. O kadar olur diye düşünüyorum. Dün artı 8-9'luk bir mum. Ondan önceki gün artı 3'lük bir mum. Yani 2 günde %11-12 vermiş bir hisse. Eksi 2 satış yiyebilir. Burada bir anormallik görmüyorum ben. Grafikte de bir bozulma yok arkadaşlar. Yakın takibe devam ediyorum. Altınay 102 TL. Altınay'da da kırılım geldi. Kırılım sonrası bakın 105 üzeri kapanış gelmedi. Nefis çalışıyor buradaki çizgiler gerçekten. Ve biraz geri çekildik. Hatta daha sonraki mumda bir satış daha yedik 105 TL'den. Şimdi 98.45 ana destek. Üzerinde kaldıkça ben 105'in kırılacağını ve 124.6'ya gidileceğini düşünüyorum. Yakın takibe devam ediyorum.
SRT bugün ekstra bir satış yedi. Bu satış biraz ekstra oldu bence. Yani tam yola koymuştuk, gidiyorduk. Ama bu da destekte. Yani 248 TL destek. Yarın buradan da bir tepki bulabiliriz diye ümit ediyorum. 280 bandı direncimiz. Onur. Ya Onur için daha ne diyebiliriz bilmiyorum. Yani satış dediğimiz yer yani nokta atışı tam 95 TL hedef diye dipten söylemiştik. Bakın yukarı iğne, yukarı iğnelere dikkat edin diyorum. Yani her videoda olabildiğince trikleri vermeye çalışıyorum ama arkadaşlar umarım yerine ulaşıyordur. Bakın yukarı iğne geldi, altında kapattı, sonra aşağı bastılar. 95 TL direnç. Üzerinde kapatamadıkça üzerine iğne atması bize anca negatif etkiler, pozitif etkilemez arkadaşlar. Bugün Jants'ta da gördüğünüz gibi geri çekilmeleri sevmiyoruz çok fazla. Sarı kutu ana destek bölgemiz burada arkadaşlar. Devam edelim. Patek 78.05. Patek bence pozitifti birazcık daha. Yani toparlanma emareleri vardı. Kutu dibinden de tepki almıştı. Yeniden kutu dibine geliyoruz gibi. 75 önemli bir destek ama bugünkü mumu beğenmedim Patek tarafında. 75 TL desteğini aşağı kırarsak dikkatli olmak lazım. Yani 67-68'e kadar bir çekilme görebiliriz. İyi bir mum şart. Yani kutuyu kaybetmemek şart arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ve CV'ye dolar bazlı bakacağım. Şöyle, o zaten dolar bazlı değilmiş, pardon. Dolar bazlı şu şekilde bir hareketimiz var CV'de. Bakın. Destek 5.95. Güçlü mumlar lazım burada. Çünkü kırılım 7 dolarda. Daha yolumuz var. Bir %10'luk, %12'lik bir yolumuz var. CV tarafına da sıkışma sürüyor. Şimdilik arkadaşlar ekstra bir durum yok. Ekstra birkaç bir şey bakayım. Bir iki hisse daha bakayım. Elit sormuştu bir arkadaş. Elit'e bakayım. Bakın Elit'in direnci de nefis çalışıyor. 32.70 üzeri kapanış lazım arkadaşlar. Çok net. Kapanış gelmediği müddetçe geri çekilmeler görebiliriz. Dikkat edelim. Kuzeyboru sorulmuştu. Kuzeyboru'da kırılım çok güzel ama MA100 direnci var demiştim. MA100 direnciyle mücadelemiz var. Bir de MA100 vardı sanırım. Buna da açalım bir. Aynen, ikisi aynı yerde. 90 TL direnci baskı oluşturabilir. 90'ın üzerine daha çok rahat ederiz. Görüntü pozitif. Ben 90'a kadar bir atak bekliyorum ama 90'da dediğim gibi dikkatli olmak lazım. Ana hedef 99-95. Kimtex 45-58. Bakın Atnalı desteğinden nefis bir dönüş geldi arkadaşlar. Kimtex'ten çok güzel bir destek. Bu hareket 47-49 aralığındaki dirence kadar sürebilir. 49 üzeri kapanışlarda 50'lerin üzerine yerleşme gayretinde bulunuruz. Konya 6747.
Konya'da bakın muhtemel Konya dip seviyesi olarak çizdiğim kutudan çok güzel bir yukarı atak yaptı. Ben bu hareketin şu yeşil kutuya kadar sürmesini bekliyorum. Herhangi bir aksi düşüncem yok. Bence bu kutu dip olarak kalacaktır. Sonrasında Turex 86.70 uçmuş Turex maşallah. Yani çok çok güzel. Yani size Varoş diyorum. Vakko, Verus, Turex 3 hisseden bahsetmiştim geçtiğimiz dönemde. Turex, Verus uçtu. Vakko hala akümülasyon devam. Limak 24.08. Limak'ta 25.52 altı Limak farklı. 25.52 üstü Limak farklı demiştik arkadaşlar. Üzerinde pozitifiz, altında negatifiz. Entra 8.66. Entra'da da 8.87 üzerine atak gelmedi hala. 8.87 üzerinde birazcık rahatlama göreceğiz demiştik. Altında kaldıkça yönümüz daha negatif. Reader 32.80. Reader ana desteğe yeniden çok yaklaşıyor. Yükselen trendini aşağı kırdı bakın. 31.40 artık ana desteğimiz. Buraya doğru bir yaklaşma hareketi var. Aşağı kırılımını beklemiyorum ama bir temas etse de rahatlasak diye bekliyorum açıkçası. Önemli bir destek seviyesi. Kale Seramik 43.20, bu da dip seviyesine doğru yolculuğa çıktı yine. 42.10 hep döndüğümüz yükselen trend seviyesi yine orası gözümüze çarpıyor sevgili dostlar. Bir de CVK'den bahsedeyim. Mükemmel bir bedelsiz açıkladı. Sonra insanları bir ava çektiler. Yani red yediği yer teknik olarak muazzam bir yer. Ama birazcık üzücü bir satış oldu. Yani tepeden yenilen satış, bedelsiz de insanların içeri toplanması ve tepeden %15 satılması hoş olmadı ama önemli bir direnç seviyesine satış yendi. Ben yarın alım gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü yükselen trend önemli. Burayı da kaybederlerse zaten sıkıntı. Yani şu yükseliş bedelsiz beklentisiyle olmuş deriz o zaman. Ve yani içeriden haber alınmıştır belki de. Bu aşağı kırılırsa çünkü biz 400'lere kadar geri çekilme görebiliriz. Dikkatli olun arkadaşlar. Kapanışlar önemli, unutmayın. Ve bugünlük benden bu kadar canlarım. Akşam vakit olursa grafikte bakarım. Siz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeniz çok önemli. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Pazar günü eğitim setinin indiriminin son günü. Açıklama kısmında detayları bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın gün boyu beraberiz bu kez. Dünle bugün az aktiftim ama yarın gün boyu beraberiz. Bol bol grafikle takip ederiz. Umarım yemyeşil bir gün olur. Yarın seansı o zaman dans diye açarız. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.